Kur'an, var olan her şeyde Allah'ın sanat ve kudretini görebilen bir zihin inşa ederek nerede olursanız olun Allah'ın varlığını hissetmenizi ve onun hayatınızın her anına dahil etmenizi sağlar.
Tabii demin söylediğimize yakın bir manası var.
Yakın, evet.
Burada tabii her an da bunu hissettirdiğini görüyoruz. Nerede olursanız olun. Yani sonuçta illaki demek ki camide olmamız gerekmiyor Allah'ın kudret sanatını incelememiz için. Veya bir seccadenin başında namaz kılıyor olmamız gerekmiyor.
Bir güneşin batışını izlemek, arkadaşlarımızla beraber hep beraber mutlu huzurlu bir yerde oturuyor olup mesela çay içmekten tutsak, değil mi? Günlük her şey bize kadar.
Biz nerede olursak olalım uzayda dönen bir dünyadayız. Mesela biz şu anda bu programı izliyoruz. Seyircilerimiz televizyon başında bizi izliyorlar. Şu anda uzayda kendi ekseni etrafında dönen, aynı zamanda kendi ekseni etrafında dönerken bir yandan güneşin etrafında dönen, güneş sistemiyle beraber uzayda giden, o bir galaksinin içinde giden, o galaksinin kendisi de evrende genişleyen. Değil mi? Bu kadar hareketi bir arada yaşıyoruz şu anda. Bakın bir sarsıntı hissediyor musunuz?
Hiçbir şey.
Ya bunların her birisi böyle yüz binlerce, milyonlarca kilometre hıza karşılık geliyor. Galaksinin genişlemesi, dünyanın kendi etrafında dönmesi. Bu kadar çok hareketi aynı anda yapan bir dünyadasın. Yani nerede olursan ol, sen şu anda otururken de bu oluyor. Bak, eğer ki dünya üzerine bir tefekkürünü geliştirdiysen zaten her an tefekkür edecek bir şey var. Her an dünyanın üstünde olman tefekküre dahil. Veya Kur'an göğü korunmuş bir tavan yaptık diyor. Her an uzaydan, güneşten bize zararlı ışınlar geliyor, şunlar geliyor. Atmosfer ve Van Allen kuşakları üstümüzde onları süzüyor. Bu her an oluyor. Bunun olmadığı bir an yok ki. Yani illaki gidip de Afrika'da, doğada vahşi hayvanları görmek, böyle özel hayvanları görmek gerekmiyor Allah'ın kudret sanatı için. Onları görünce de elbette ki anlaşılır.
Mutlaka.
Her an, her olan yerde Allah'ın kudretiyle, sanatıyla ilişkili bir şey var.
O zaman şöyle diye desek herhalde doğru olur. Görmek isteyene hocam bir sivrisinek bile yetiyor. Ama görmek istemeyen birisine dünyayı ters de çevirseniz <laughs> yine de görmeyecektir herhalde. Yeter ki zihin Kur'an'la inşa olmuş olsun.